Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. S R C uygulama sorularını çözmeye devam ediyoruz arkadaşlar. S R C bir, iki, üç, dört ayrıcalıklarından yararlanmak için katıl butonu ekledik arkadaşlar. Katıl butonuna tıklayarak mutlaka kanala katılın. Üyelere özel iki bin yirmi sınavlarını çözün, sınavda kalmayın arkadaşlar. S R C uygulama sınav soruları üç adet soruluyor. Sorulardan ikisini doğru cevaplayan sınavı geçmiş sayılıyor. Soru sorulduktan sonra altmış saniye içerisinde cevap verilmesi gerekiyor arkadaşlar. Yazılı ve uygulama sınav soru hakkımız dört. Yazılı sınavını geçen arkadaşlar uygulama sınavına aynı okulda girdikleri için kesinlikle okuldan ayrılmayın. Uygulama sınavınızı da yapın, ondan sonra ayrılın arkadaşlar. Evet. on iki on üç Ağustos sorularımız. Yeni sorular arkadaşlar. Özellikle bunları e, çözmeden yeni adaylarımız sınavlara girmesin arkadaşlar. Evet. Başarılar diliyorum. Evet. Soru bir. Aracınıza başka bir araçtan akü takviyesi yaparken bağlantıyı nasıl yapardınız? A. Artı kutup eksi kutba, eksi kutup artı kutba bağlardım. B. Artı kutup artı kutba, eksi kutup eksi kutuba bağlardım. C. Artı kutup eksi kutba, eksi kutup boşta bırakırdım. Evet. Burada cevabımız şu olacak arkadaşlar. Artı kutup artı kutba, eksi kutup eksi kutuba bağlanması gerekiyor. Cevabımız Bursa seçeneği olacaktır. Evet arkadaşlar. Yine bir trafik sorusuyla S R C sınavlarında çıkan yeni bir sorumuz. on iki on üç Ağustos'ta S R C bir, iki, üç, dört uygulama sınavlarında çıkan bir soru. Şekildeki gibi sağa dönüş sırasında aşağıdakilerden hangisinin yapılması yanlıştır? A. Dar kavisle dönülmesi. B. Geniş kavisle dönülmesi. C. Karşıya geçen yayalara yol verilmesi.
D. Dönüş sonrası gidişe ayrılmış en sağ şeride girilmesi. Evet arkadaşlar, burada sağ e, dönüşlerde neler yapılır onu sormuş, sormak istemişler bakın. Daha önce e, konuları anlatırken, S R C derslerini anlatırken de söylemiştik. Sağa dar kavisle, sola geniş kavisle dönülür. Burada bakın B seçeneğine dikkat ederseniz geniş kavisle dönülmesi yanlıştır. Dar kavisle dönülür arkadaşlar. Burada B seçeneğimiz yanlış. Üçüncü sorumuz yeni bir soru yine. Evet, yine yeni bir soruyla karşı karşıyayız arkadaşlar. Bu soruya da dikkat edin. Önemli. Bundan sonraki sınavlarda çıkar. Daha önceki sınavlarda çıkan bir soru değil arkadaşlar bu soru. Görseldeki araçta bir kadının kucağında sıfır altı yaş çocuk kucakta taşınıyor. Çocuktan yolcu ücreti alınır mı alınmaz mı sorusu sorulmuş bakın. Arkadaşlar sıfır altı yaş çocuklar çocuklardan yolcu bileti düzenlenmeksizin kucakta seyahat edebiliyorlar. Bunlar için ayrı koltuk talep edilirse koltuk ücreti yüzde elli indirimli olması gerekiyor. Ee, cevaplara baktığımızda A seçeneği alınır, B seçeneği kucakta yolcu taşınmaz, C seçeneği sıfır altı yaş çocuklardan ücret alınmaz. Evet. Arkadaşlar sıfır altı yaş çocuklardan ücret alınmaz seçeneği olması gerekiyor. C seçeneği doğrudur. Evet. Yine yeni bir soru. Evet. Trafik sorumuz S R C sınavlarında çıktı. Görseldeki kavşakta araçlardan hangisi beklemelidir? A seçeneği bir iki, B iki, C üç. Hangisi beklemelidir? Cevabını vermemiz için araçların önlerindeki trafik levhalarına bakalım. B seçeneğindeki levhamız ana yol işareti, yani birdeki ana yol işareti, ikideki tali yol işareti. Tali yoldaki araç sürücüsü beklemek zorundadır. B seçeneği doğrudur.
Beşinci sorumuz. Bu soru yine daha öncedeki daha önceki sınavlarda çıktı arkadaşlar. Çıkan bir soru. Resimde görmüş olduğunuz trafik tehlike işaretine yaklaştığınızda ne yaparsınız? A. Hızımı artırırım. Aracı sollar geçerim. B. Hızımı azaltırım. Takip mesa- mesafemi azaltırım. C. Hızımı azaltırım. Takip mesafemi artırırım. Evet. Trafik tehlike uyarı işaretlerinden tehlike, bakın burada ne söylüyor? Hızımı azaltırım, takip mesafemi azaltmam arkadaşlar. Evet. Bakın taşlar, çakıllar, asfalt sıcak havalarda fırlayabilir. Tehlikeli bir yerdesiniz diyor. Evet, burada C seçeneğimiz hızımı azaltırım, takip mesafemi artırırım olacak. Evet, altıncı sorumuz yine yeni bir soru arkadaşlar. Görselde uygulanan ilk yardım tekniğinin adı nedir? A. Baş çene pozisyonu, B. Koma pozisyonu, C. Şok pozisyonu. Cevabımız Ceyhan seçeneği şok pozisyonudur. Yedinci sorumuz. Resimde gördüğünüz yanlışlık nedir? A. Sağ şerit ihlali, B. Sol şerit ihlali. Bakın trafik yoğun bir şekilde. Şeritler tamamen dolu. Bakın dört, dört şeritli bir yolda gidiyoruz. Ve trafik yavaş bir şekilde gittiği için uyanıklar ne yapıyorlar arkadaşlar? Emniyet şeridini kullanmaya çalışıyorlar. Evet, beşinci bir şerit oluşturuyorlar. Emniyet şeridi kesinlikle kullanılmaz. Evet, zorunlu hallerde kullanılır. Burada yanlışlık emniyet şeridini ihlal etmektir. Cevap Ceyhan seçeneği doğrudur. Sekizinci soruya bakalım. Evet. Yolcu eşya taşımalarında kullanılan araçların her yılın hangi tarihleri arası, arasında kışlık lastik kullanması zorunludur? Evet. A bir Ekim bir Şubat, B bir Aralık bir Nisan, C bir Kasım bir Mart. Evet. Bu soru da yeni soru arkadaşlar. Daha önceki çok önceleri çıkan sorulardan birisi ama e, son dönemlerdir e, sorulmayan bir soruydu. Yeni tekrar soruldu. B seçeneği doğrudur. E, yavaş yavaş yazdan kışa doğru geliyoruz. Sizlere de çıkabilir. Arkadaşlar bir Aralık bir Nisan zorunlu kışlık lastik kullanılmasıdır. Evet. Dokuzuncu soru. Şekilde tehlikeli bir madde var. Bakın tehlikeli madde taşıyan araç var. Madde taşıyan araç yerleşim yerleri dışında önündeki aracı kaçla takip etmelidir? elli, yetmiş, seksen. Tehlikeli madde taşıyan araçlar yerleşim yerleri dışında hızları ne olursa olsun önündeki araçla arasındaki takip mesafesi her zaman elli olması gerekiyor. Bu soruda yine yeni bir sorumuz. Evet arkadaşlar, onuncu sorumuza geldik. Bu videomuzda onuncu sorumuz son biliyorsunuz. Resimde trafik kazasında hangi kurala uyulmamıştır? Evet. Geçiş üstünlüğü kuralına, geçiş hakkı kuralına. Evet, burada e, dikkat edersek ambulans ambulansla kazaya karışmış. Bakın otomobil ambulansa çarpmış. Geçiş üstünlüğü, ambulansların geçiş üstünlüğü var. Evet, görev halinde geçiş üstünlüğü var. Burada geçiş üstünlüğü kuralına uyulmamış arkadaşlar. Evet. A seçeneğimiz doğrudur. Evet arkadaşlar, YouTube Nedim Şeker Akademi kanalına abone olup videoları beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kanala katılın. Hepinize başarılar diliyorum. yüzde yüz S R C yazılı ve mülakat sınavları kazanma garantili. Şu ana kadar çekmiş olduğum tüm videoları izlemeden sınavlara girmeyin arkadaşlar. Başarılar diliyorum. Hoşça kalın.